Sirkadiyen ritim, beynimizin içinde geceleri uykumuzu getiren ya da gün ortasında acıkmamızı sağlayan bir biyolojik saat. Ancak son yıllarda yapılan genetik araştırmalar vücudumuzda aslında yalnızca bir tane değil binlerce biyolojik saatin olduğunu ve bunların her birinin kalp, pankreas, deri ya da akciğer gibi farklı organlarda çeşitli görevleri yürüttüğünü ortaya koymuş durumda. Aynı zamanda vücudun ısı ritmi bazı hormonları, özellikle büyüme hormonu, kortizol, melatonini döngü boyunca, sirkadiyen döngümüz boyunca düzenler. Bu hormonlar bizim hayatımızda çok önemli olan 3 tane hormonumuzdur. Sirkadiyen ritimler vücut tarafından üretilir ancak dış uyaranlardan da etkilenir. Sirkadiyen ritmi düzenleyen ana merkez beyinde hipotalamusta bulunan bir çift çekirdek şeklindeki suprakiazmatik nükleustur ve sirkadiyen ritmin esas uyaranı ise ışıktır. İnsanlar da dahil yaşayan organizmaların bir iç biyolojik saati olduğu bilinen bir gerçektir. Ancak bugüne kadar bu saatin nasıl çalıştığı konusunda yeterince bilgi edinilememişti. İşte 2017 Nobel Tıp Ödülü'nün sahipleri biyolojik saatimizi inceleyen ve iç yüzünü aydınlatan Amerikalı bilim insanları Jeffrey Hall, Michael Rosbash ve Michael Young oldu. Işık dışında sirkadiyen ritmimizin düzenlenmesinde beslenme de çok önemlidir. Yeterli ve dengeli beslenmeden bahsederken çoğunlukla sağlıklı gıdalara odaklanırız. Ancak bu gıdaları ne zaman tükettiğimizi es geçeriz. Oysa ki tüketilen besinlerin sağlıklı olması kadar hangi zaman diliminde tüketildiği de çok önemlidir. Özellikle kısa yetersiz uyku süresinde yetişkinlerde leptin hormonu, yani tokluk hormonumuzun azalttığı, grelin açlık hormonunda arttığı tespit edilmiştir. Ve buna bağlı olarak da sirkadiyen ritim bozulması da obezite gibi sorunlara da yol açmaktadır. Koronavirüs pandemisinde ortaya çıkan uykusuzluk sorunları da daha belirginleşti ve bu en yakından sirkadiyen ritmimizi bozdu. Ve son yapılan koronavirüsle ilgili olan çalışmalarda artık koronavirüse bağlı uyku bozukluklarına korasomnia diyoruz. Araştırmalar uykuya dalma sıkıntıları, uykunun bölünmesi, kabus görme, uyanma sıkıntıları gibi sorunlar olduğunu ortaya koydu. İş ve eğitim hayatının evden sürdürülmesi, çocuktan erişkine uykuya ayrılan zaman diliminde değişikliklere neden oldu.
Erişkinlerde gece geç saatlere kadar süren toplantılar, çocuklar ve gençlerde eğitim amaçlarıyla kullanılan tablet, akıllı telefon veya bilgisayarların aynı zamanda sosyalleşme ve dijital oyunlar için yaygın kullanım alanı uyku süresi üzerinde olumsuz sorunlara yol açtı. Covid-19 hastaları için potansiyel bir müdahale olarak sirkadiyen ritmimize yapılan müdahale özellikle kronofarmakoloji adı altında değerlendirilmektedir. Ve bu tedavinin artık hastalarda uygulanması yapılan araştırmalarla önerilmektedir. Hastalık ve semptomla ilgili olarak müdahalenin yapılmasında iki ana amaç önerilmektedir. İlk olarak örneğin şikayetlere bağlı olarak ilacın hangi saatte verilmesinin, hangi zamanda uygun olduğunun, özellikle kortikosteroidlerin sabah verilmesinin ve akşam melatoninin verilmesinin hasta üzerinde sirkadiyen ritmi düzenleyerek bunun üzerinde hastanın iyileşmesine, yoğun bakım hastalarında özellikle ciddi anlamda iyi sonuçlar doğurduğuna ilişkin birçok çalışma yayınlanmaktadır. Sirkadiyen ritim neden bu kadar önemli? Sağlıklı bir sirkadiyen ritim virüslere karşı direnci artırır ve insan bağışıklık sisteminin koronavirüslerle savaşmasına büyük ölçüde yardımcı olur. Bu nedenle öyle görünüyor ki sirkadiyen ritim hijyenine dikkat etmek, sık sık el yıkamak, maske ve eldiven takmak kadar önemlidir.